Ne maddenin esaretinde, ne maddenin cezbesinde kalıp deccal olmamak gerekiyor. <clears throat> Ne de mananın cezbesinde kalıp meczup olmamak gerekiyor. Çünkü meczup cezbeye kapılıp akıl melekesini yitiren kişiler için söylenen, söylenilen bir kelimedir. Madde aleminde kalan mana aleminden mahrum olur. Çünkü madde aleminin dışına çıkamayanlar iç aleme, mana alemine, maneviyata girmelerinin kesinlikle mümkünatları yoktur. Mananın tamaşasında kalan ise maddenin hakikatinden mahrum kalır. Amaç aslında madde ile manayı tevhid edebilmek, cem edebilmek, toplayabilmek, birleştirebilmektir. Aynı zamanda madde ile mananın ortasında durup dengeyi sağlayıp iki aleme de hükmedecek noktaya gelebilmektir. Haksal irşada giren kişilere bu noktada bilgi verilir. Maddeyle ve mana bilinmediği sürece irşat mekanizmasına giren, tasavvufa giren kişinin nereye gideceği, nasıl gideceği veya da nereden kurtulması gerekliliği öğretilmedikçe o haksal gerçekliğe gitmesinin, o haksal gerçekliğe ulaşmasının mümkünatı yoktur. Talibin gayesi maddeden manaya geçerek işin aslına, işin hakikatine, işin gerçekliğine vakıf olmasıdır. Maddeden manaya bazen aralıklarla, bazen de devamlı bir gidiş ve geliş kesinlikle olabilir. İnsan-ı kamiller bunu an mertebesiyle yaparken bu yola salik olarak giren, talip olarak giren, isteyici olarak girenler ise çeşitli süreçler içinde ancak bunu başarabilirler. Ama ne zaman onlar da insan-ı kamil noktasına, insan-ı kamil mertebes, mertebesine geldiklerinde manadan maddeye ve maddenin de hakikatinin ne olduğunu bildiklerinden dolayı müthiş bir dengede dururlar ve iki alemde de bir elleri vardır. Bu elin bir tanesi cemaldir, bir tanesi de celaldir. Madde aleminde olan el cema, celal noktasıdır. Mana aleminde olan el ise cemal noktasıdır. Cemal elidir.
Mana, manadan, maneviyattan habersiz olanlar sürekli bu dünyada aynı zamanda maddede kalıp ahiret alemine geçiş yapamazlar. Aslında insanın kendi iç alemi ahiret, dış alemi ise dünyaya tekabül eder. Gökyüzü dedikleri şey insanın düşünceleri, fikirleri ve iç aleminden gelen o duygu ve düşüncelerdir. Dış alemi yeryüzü olarak ifade edilen ise insanın kendi bedenidir. Madde aleminde kalıp mana alemine geçemeyenler deccal olurlar. Çünkü bu kişilerin dünyayı, maddeyi gören sol gözleri açık, manayı, maneviyatı, ahireti, iç alemi gören sağ gözleri kördür. Örneğin bu bir örnekleme olarak materyalistlerin, maddecilerin sol, manacıların sağ gözü noktası olarak da bu ifade edilir. Materyalistlerin ve maddecilerin yol ve yöntemlerine takılanlar asla gerçeğe, hakikate ulaşmalarının mümkünatı yoktur. Zaten iç aleme ulaşmak diye bir derdi yoktur. Sadece madde aleminin ve materyalist yapının işleyişiyle ilgilenirler. Bu nokta itibariyle mana alemine gidip aslını, hakikatini, gerçekliğini öğrenmek isteyenler ise tasavvufta bir irşat mekanizmasından, bir terbiyeden, bir eğitimden geçmek zorundadırlar. Demin bir şey söyledik. Dedik ki madde, materyalistlerin, yani maddeyi görenlerin sol gözü açık. Sol göz maddeye endeksli olan bir göz, sağ göz ise manaya ait bir göz. Fakat irşat noktasında ikisinin de açık olması lazım. Hem maddeye bakan gözümüzün hem de manaya bakan gözümüzün. Çünkü madde denilen şey nurun, yani mananın soğumasından başka bir şey değildir ki madde de hakkın kendi tecellisinin farklı suretlerde, farklı şekillerde tecellisidir. Hak ehli olan kişiler ne maddeyi reddederler ne de manayı reddederler. Amaç madde ile mananın sınırını bilip onun tevhidini gerçekleştirebilmektir. Şimdi bu nokta itibariyle Deccal kelimesini bizim biraz e, açmamız ve açıklamamız gerekiyor. Deccal kelimesi Bir şeyi örtmek, boyamak, farklı göstermek, hile yapan, yalancı anlamlarına gelen bir mana iltifa ediyor. Şimdi bakıyoruz, Deccal kelimesi bir şeyi örtmek. Madde manayı örter mi? Madde manayı örter. Çünkü mana maddenin içindedir. Bu nokta itibariyle mana suretlerle ve şekillerle işin hakikatini ve gerçeğini örtmektedir. İşin hakikati ve gerçeği haktır. Kişi ne zaman kesafetten, çokluktan, madde aleminden mana alemine yolculuğunu başlatırsa o zaman maddenin örttüğü hakikati içsel gerçekliğe yolculuk etmiş ve içsel gerçekliği gördüğü için içsel gerçeklikle de maddenin ne olduğunu bilip ikisini cem edip o şekilde yaşamaktadır. Maddenin rengi hakikati boyayarak gerçekliğin görünmesine mani olur. Bu nokta itibariyle demin bir resim Kemal Pirim gösterdi. Bir gözü kapalı, bir gözü açık. Alnında da kefere kelimesi var. Kefere demek kafir demek. Kafir ne demek? Gerçeği örten demek. İşte madde gözü maddede takıldığı için içsel hakikati görmemizi engellediğinden dolayı Deccal maddenin manayı önleyen, gizleyen noktası olarak ifade edilir. Ama normalde şöyle bir şey var. Deccal Yahudilik süreciyle Hristiyanlıkta bu çok daha e, işlenmiş ve daha sonra Müslümanlıkta, İslam'da ve şöyle denir. Sünni ahkama göre Deccal'i öldürecek olan Hazreti İsa'dır. Şiiliğe göre ise Deccal'i öldürecek olan Mehdi'dir. Peki İsa nedir? Genelden gökten inecek olarak ifade edilir. Gökten inmek demek, mana aleminden inmek demektir. E mana aleminden gelen madde alemine hükmettiği zaman ve aynı zaman maddenin arzularını, isteklerini, nefs-i emmaresini terbiye edip bu zaferi kazandığına göre Deccal ölmüş olacak. Deccal denilen şey bizdeki maddeye olan bağımlılığımız, maddi elde etme noktasındaki çabamız, gayretimiz, bu çaba gayret içinde haramı helali seçmeden İyi ve kötü duygu ve düşünceleri seçmeden sadece maddenin temel istekleri noktasında nefs-i emmareye düşmek demektir. İsa'nın gökten gelmesi ulvi düşüncelerin yeryüzüne inip, yani insanda tecelli ederek kendisinde var olan Deccal'i öldürmesidir. Yine Mehdi irşad eden demektir. Bir kişi haksal bir irşattan geçtikten sonra Deccal'i öldürecektir. Kendi içindeki Deccal'i öldüren de kendi bedeninin fatihi olacaktır. Fethetmiş olacaktır. Bu nokta itibariyle Deccal'i biz yeryüzüne çıkacak bir varlık olarak görmüyoruz. Deccal zaten yeryüzünde işlemekte. Nerede? Bizim nefs-i emmaremizde işlemekte. Nerede işlemekte? Maddede işlemekte. Peki kapitalist sistem maddeci midir? Maddecidir. Çünkü meta ekonomisine dayanan bir sistemle işlemektedir. Bugün kapitalizmin, yani maddeciliğin ve maddecilikle birlikte yeryüzündeki bütün zulmün, zorbalığın, bütün çirkinliklerin sebebi bu. Nedir? Kapitalistlerin maddi varlığı elinde bulundurarak o mazlum halkları sömürmesi, ezmesi kapitalistlerin deccal olduğunu gösterir. Yalnız o deccal hepimizde mevcut. Herkes deccalini öldürmeden yeryüzüne ne esenlik, ne barış, ne huzur, ne de mutluluk gelebilir. İşte mana ehlinin deccali algıladığı noktayla zahir ulemanın deccali algıladığı nokta arasındaki fark bundan kaynaklanmaktadır. Madde aslı gizlediği için hilecidir. Maddenin esaretinde kalanlar hakikati görmekte yoksundurlar. Sadece maddeye bakarlar. Maddi akıl maddenin zevkine varmak isteyip manevi zevkleri reddeden akıldır. Eğer akıl sadece maddedeyse maddenin zevklerini, hazlarını, keyfiyetini çıkarma noktasında işliyorsa burası işte Deccal noktasıdır.
Des fois, quand tu as un doute avec le G P S, tu vois, tu captes pas, tu regardes.
<clears throat> Şimdi şöyle bir örnek verelim. Önümüzde bir bardak olsun camdan. Şimdi biz ona cam diyoruz ama camın aldığı şekle göre de isimler oluyor. Mesela büyüklüğü olduğu zaman sürahi oluyor veya da başka isimler alıyor. Avize ismini alabiliyor. Ama camın aslı ne? Kum. E kumun aslı ne?
Gazlar, gazların aslı ne? Nur. Dikkat ederseniz madde her şekliyle, suretiyle, rengiyle manayı gizlemektedir. İşte Deccal'in anlamı maddeyi gizli, manayı gizleyendir. Materyalistlerle başlayıp bu konuya devam edeceğim. <clears throat> Materyalistler madde boyutunda kaldıklarından insan düşünüp yürüyen, üreten bir hayvandır derler. Ve bu onların mertebesinde, söyleminde doğrudur. Çünkü neden? Herkes baktığı mertebede olduğu için herkes kendi mertebesini ifade eder. Herkes kendi mertebesini aklı ve aklının çalışma noktasıyla ifade etmektedir. Ve bunu da kendisi belirler. Mana ve maddeyi cem edip terbiye, tekliğe ulaşanlar ise maddenin manadan sudur ettiğini, tecelli ettiğini, meydana geldiğini görüp hem madde hem de mananın hak olduğunu beyan ederler. Burası bizim için çok önemli. Bakın dikkat ederseniz ne maddeyi reddetti ne de manayı reddetti ve dedi ki madde ve mananın hakikatini bilenler haktır. Hak ile hak olmuşlardır. İşte önemli olan nokta Deccal denilen maddeye olan bağlı, bağlılıktan çıkıp mananın hakikatine vakıf olduktan sonra maddenin de ondan sudur ettiğini bilip ikisini de hak noktasına koyabilmektir. Eğer bir tanesinde kaldığımız zaman orada sıkıntı var. İrşat mekanizmasına giren kişi kesif aleminden, çokluk aleminden, madde aleminden letafet alemine doğru bir yolculuk eder. Ne zaman ki letafet alemine geldi, bu letafet aleminde hakikati, gerçeği gördü ama burada dikkat etmesi gereken bir nokta var. Mananın bir cezbe, bir tamaşa noktası vardır ki kişi o cezbeye kapılıp o cezbeden kurtulmadığı takdirde de bir sıkıntı var. Neden? Bu elde madde alemine dönüşü zor. Oraya takıldığı için o cezbeye, o tamaşaya düştüğü zaman da akıl melekelerini yitiriyor. Artık topluma uyum sağlayamıyor. Giyinimiyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla farklı bir tutum sergiliyor. Bunlara da toplumda ya deli diyorlar ya da divane diyorlar. Genel isimleri toplumda bu şekilde ifade ediliyor.
İnsan madde ve mana ile kendini bilirse hak olduğunu da bilmiş olur. İnsan düşünen, yürüyen, üreten, anlayan, algılayan, dönüştüren ve aynı zamanda kendini bilme noktası ile irfaniyete sahip olduğunda maddeden manaya geçerek hak ve hakikat alemine de ulaşmış olur. Deccal'den, meta, maddecilerden ve maddeden kurtulmanın tek bir yolu var. Bu yolda Hızır'ı bulabilmek. Hızır'ı bulduktan sonra da insan-ı kamili de bulduktan sonra abu hayat suyunu içmek gerekiyor. Hayvan aleminden, madde aleminden çıkıp bir üst mertebeye ulaşmanın yolu ikrar, iman, itikat, edep, erkan, nefsini bilmekle ancak gerçekleşebiliyor. Abu hayat suyu zulümat diyarında olup o zulümat diyarına sefer edip zulümatı rahmete çevirmediğimiz sürece bizim hakka ve hakikate ve gerçekliğe ulaşmamızın, abu hayat suyunu içmemizin mümkünatı kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Zulümat diyarı peki neresi? Zulümat diyarı bizim bedenimiz. Bedenimizin kötü arzu ve istekleri zulümat diyarının askerleridir. Ne zaman ki bizler bu zulümat diyarına bir sefer yaparsak, bu sefer kişinin nefsini terbiye etme noktasındaki takip ettiği yol ve yöntemlerdir. Bu yol ve yöntemlerle içeride bulunan nefsi emmarenin askerleri yenilgiye uğratılırsa kişi zaferi elde eder. Zaferi elde eden de zulümat diyarının merkezinde bulunan Abu Hayat suyuna ulaşır. Abu Hayat suyuna ulaşanlar ise bir daha ölmemek üzere dirilirler. Bunların üçüncü göz dediğimiz gözleri açık olur ki bunlar artık can gözüyle, kalp gözüyle, iç gözüyle, irfaniyet gözüyle, hakkaniyet dediğimiz gör, gözle görmeye başlarlar ki bunlar hem maddeye hem de manaya hakim olurlar. Zaten madde ile manayı kendisinde cem edip tekleyip ehad dediğimiz noktaya ulaşanlar hak ile hak olduklarından dolayı artık her şey onlarda ve onlar da kainatta yalnız kendilerini gördükleri için her şeye hak ile bakarlar. Neden? Hiçbir şey artık onlardan ne ayrıdır ne de gayrı. Neden? İnsan hem bir maddi unsurla hem de manevi dediğimiz ruh unsuruyla birlikte halk edilmiştir. Şöyle ki Kur'an'da biz insanı en güzel şekilde yarattık. Bakın burası letafet aleminde, yani mana aleminde yaratılan insanı ifade etmektedir. Sonra diyor ki aşağıların aşağısına attık. Tin suresi dört ve beş. Aşağıların aşağısı ne? Madde alemi. İnsan madde yapısıyla aşağıların aşağısı, mana alemiyle, letafet alemiyle ise üst alem dediğimiz ahsani takvim dediğimiz noktayla yaratılmıştır. Şimdi maddede kalma deccal olursun demiştik. Şimdi ise mana aleminde kalma meczup olursun. Mane ile maddeyi cem et ki ve her şeyi yerli yerinde yerli yerine koy ve yaşa ki insanı kamil olasın. İnsanı kamil madde ile mana arasındaki dengenin kendisidir. Şimdi meczup kelimesine bakalım. Meczup kelimesi kendini yaratıcıya, ilaha, hakka adamış. Yalnız burada bir virgül daha koyuyoruz. Yeryüzünde kendisini ilah gibi görüp toplumları kendisine cezbettirmiş, kendisine çekmiş, kendisine inandırmış kişiler için de kullanılıyor. Birinci mana hakka adamış ve hak sevgisiyle aklını, bilincini, şuurunu yitirmiş kişi olarak ifade edilir. Hak aşığı, deli, divane, budala olarak toplumda bu kişiler bilinir. Meczup, haksal çekiciliğe kapılmış, aklını ilahi güzelliklerden, onun tamaşasından alamayan ve de insanlarla uyum sağlamayan, düşünme, anlama yetisini yitirmiş, aynı zamanda dinsel buyruklardan tamamen sıyrılmıştır. Artık hiçbir dinsel buyruk onun için geçerli değildir.
Mana alemine çekip çekilip orada çıkamayanlar, bunlar akıl melekelerini kullanmadıkları için ama çok önemli bir noktaları var bunların. Bunlar mana alemine takılan, orada çıkamayıp akıl melekelerini yitirmiş ama aşksal, içsel bir nokta ile mana aleminden aldıkları bilgileri coşkunlukla, hikmet sözleriyle ifade ederler. Hatta toplumumuzda şöyle bir şey vardır. Sakın budalalara dokunmayın. Sakın divanelere dokunmayın. Yoksa bunlardan dolayı zarar görürsünüz. Avam, nadan, cahil kişiler genelde bunları hor ve hakir, hakir görerek bunları böyle bir dışlama noktasına girerler ki bu kendilerine çok sıkıntılı şekilde dönecek bir durum olur. Onun için Allah dostlarının budalalar, budalalarla, delilleriyle uğraşmak insana hiçbir fayda getirmeyecektir.